Evet arkadaşlar, e, soruda S N ile S N eksi bir arasında bir ifade verilmiş oldu. Şimdi hemen şöyle yapalım. E, S N eksi S N eksi bir eşittir iki n artı beş şeklinde veriliyor. Arkadaşlar bu ifadenin e, cevabı A N'di. Yani A N eşittir iki n artı beşti. O zaman A üç eşittir de on bir olarak sonuçlanır. Ne demek istediğimizi şurada bir ifadede göstereyim size. Mesela S üç ile S iki arasındaki farkın A üç olduğunu söyleyebiliriz. Mesela neden? A bir artı e, alt alta yazarsam onları daha rahat gö- gösteririm. A bir artı A iki artı A üçtür. Burası da A bir ile A ikinin toplamıdır. Siz bu aradaki farkı alırsanız sadece A üçü görürsünüz. A üçü bulmuş olursunuz buradan e, diyebilirim. Şuralara e, güzel yazayım. Evet, on numaralı soruya hemen gelelim. Ee, bir e, aritmetik dizide ardışık beş sayı e, iki falan filan verilmiş. Arkadaşlar aritmetik dizi diyorsunuz. O zaman hemen şöyle yazabilirsiniz. İlk terimdir bu. Bu e, ikincisidir, üçüncüsüdür, dördüncüsüdür. Bu da beşinci terimdir arkadaşlar. O zaman birinci terimin iki olduğu yerde e, bir de beşinci terime e, bakalım. Beşinci terim birinci terimde dört R'nin toplamı yani yirmi dörttür. O zaman ben buradan gerekli işlemleri yapayım. Birincisini zaten iki vermiştiniz. iki verirseniz buraya e, ilk terime iki verirseniz R'si yirmi iki bölü dört şeklinde sonuçlanacaktır. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, beşinci terim A bir artı dört doğru. A çarpı B'yi soruyor size. A çarpı B yani ikinci terimle üçüncü terimi soruyor size. Arkadaşlar şimdi hemen renkli bir kaleme geçeyim. E, ikinci terim A bir artı R idi. Ve üçüncü terim arkadaşlar A bir artı iki R idi. Bundan sonra yerlerine yazarsanız zaten bütün işlemleri direkt çözmüş olacaksınız. Devam ediyorum. on birinci sorumuza gelelim. Bir e, aritmetik dizide S yedi eşittir elli altı olarak verilmiş. S yedi ilk yedi terim toplamı demektir. Yani kim vardır S yedide? İşte A bir vardır. Hemen oraları e, değişik yazmak istedim. A bir vardır, sonra A iki vardır, sonra A üç vardır. En sonda A yedi vardır arkadaşlar. A biri A bir olarak yazarsanız, A ikiyi A bir artı R olarak yazarsanız, A üçü A bir artı iki R olarak yazarsanız ve A yediyi de A bir artı altı R olarak yazarsanız. Şimdi bunların hepsini toplayacağım. Söylemiştim sizlere. E, bu toplama işleminde en önemli yerin şurası olduğunu söylemiştik. yedi tane A bir var burada, ancak R parantezinde birden Direkt altıya kadarki sayılar toplamı var. Bunun elli altı olarak vermişler sizlere. Tabii ki biraz düzenlerseniz göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. altı çarpı yedi bölü iki gelecek arkadaşlar burada. altı çarpı yedi bölü iki eşittir elli altı. Şimdi yedi parantezinde her taraftan yediyi düzenlerseniz A bir artı yedi ile sadeleştirirseniz üç R eşittir sekiz gelecektir. A bir artı üç R arkadaşlar A dört demektir. Onun da cevabını sekiz olarak bulmuş olduk. Hiç başka formül kullanmayacaksınız. Evet, on ikinci soruda A on ikinin kırk olduğunu söylüyor. Yani A bir artı on bir R. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Sadece bu kuralları bilmek bütün soruları çözer. S yirmi üçü ezberleyeceğini hemen yazıyorum. A bir var burada. Sonra A iki var. En sonunda da A yirmi üç var. A birin cevabını A bir yazdım. A ikinin cevabını A bir artı R yazdım. A yirmi üçün cevabını da A bir artı yirmi iki R yazdım. Toplamları baktığım zaman yirmi üç tane A bir geleceğini biliyorum ve R parantezine tekrar ediyorum. İşin en e, püf noktası burasıdır. birden yirmi ikiye kadar sayılar toplamı var burada. Burasını da tekrar uzun uzun yazmak istiyorum ilk zamanlarda, sonra daha yazmayacağım arkadaşlar. Bu bu şekilde yazılır. O zaman yirmi üç tane A bir dursun, artı R çarpı yirmi iki çarpı yirmi üç bölü iki gelecek. Sonra yirmi üç parantezini alırsanız sevgili arkadaşlar A bir gelecek artı burası da on bir tane R demektir. A bir artı on bir R'ye neyi yazıyoruz biz? A on iki. E, A on iki arkadaşlar oradan zaten direkt yerine şuradan kullanabilirsiniz. Cevabınız ne? yirmi üç çarpı kırk arkadaşlar. Burası e, bu şekilde sonuçlanmış oldu. Devam ediyoruz. Bir aritmetik dizide e, böyle bir ifade verilmiş. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Aritmetik dizi verildiğinde böyle sorularda bir de indisler değişik olunca insanlar şaşırıyorlar. E, ben e, hemen A n'i buraya yazayım. Sonra bundan bir sonraki n artı biri yazayım. Sonra bir sonraki n artı ikiyi yazayım. Sonra bir sonraki n artı üçü yazayım ve olayları bakın nasıl çözeceğimizi e, görelim. Renkli kalemle diyeyim. Atalım. Buna x diyelim. Buna e, aritmetik dizi olduğu için r kadar fazla. Sonra bir r kadar daha fazla. Sonra bir r kadar daha fazla dersek olayı çözeceğiz. Şimdi baştaki soruyu alalım. iki çarpı, yani şu soruyu alıyorum. iki çarpı, sen n artı birincisine x artı r demişsin.
Sonra A n dediğiniz şeye hemen x diyorum. Sonra A n artı üç dediğimiz şeye x artı üç r diyorum. Sonra eksi üç varmış. Biz biraz işlem yapalım. iki x artı iki r eşittir. Buradan da iki x artı üç r eksi üç gelmiştir. Dolayısıyla iki x'leri götürelim. Buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman R'nin bu tarafa attığımız zaman üç olduğunu göreceksiniz. R'yi üç bulduktan sonra işlemimiz kolay. Arkadaşlar bir aritmetik dizide arkadaş altıncı terim ve dokuzuncu terim. Tamam. A altı burada, A yedi burada, A sekiz burada, A dokuz burada olsun. Sizler A altı istiyorsunuz ama A dokuzun cevabını da yirmi dokuz olarak vermişsiniz yukarıdaki soruda. Arkadaşlar R'nin üç olduğu bir yerde, yani devara, devamlı artarak gidiyor. Artı üç olduğu bir yerde. İlk terimler daha küçüktür. Sonrakiler üç ekleyerek gittiğiniz için ben üç gelerek geri geçiyorum. yirmi dokuzdan yirmi altıya, sonra yirmi üçe, sonra yirmiye geliyorum. Yani A altının cevabının yirmi olması gerekiyor ki sonra üçer üçer ekleyeyim. yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz diye gitsin şeklinde bakıyoruz. Evet, devam edelim. Bir aritmetik dizide A'ncı terim B. Şimdi ikinci terimi A iki yazıyorsanız A'ncı terimi de A A demeniz lazım. Ondan sonra B'inci terim A B demeniz lazım. Bu da A'ya eşittir. Ondan sonra onuncu terim kaçtır? Yani A on eşittir kaçtır? Şimdi A ondan başlayalım. A on, A birin üzerine ondan bir tane eksik dokuz R ekliyorsunuz. O zaman buna da aynı şekilde A birin üzerine B'den bir eksik tane R işliyorsunuz. Bu zaman buna devam edelim. A birin üzerine A'dan bir eksik tane R işliyorsunuz. Bunun cevabını B demişim, bunun cevabını da A demişim. Şimdi biz e, işlem yapacağız. Şunlar arasında arkadaşlar. Bunlar arasında bir çıkarma işlemi yapmak istiyorum. Mesela B'den A'yı çıkartalım hadi. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarttığınız zaman A birler götürüyor. R parantezinde yukarıdaki A eksi bir aynen kalacak. Aşağıdakini eksiyle çarpmış olacaksınız ki çıkarma işleminiz B eksi A olarak devam etsin. O zaman şuradaki işlemleri hemen bir düzenleyelim. E, artı birler, eksi birler şunlar götürünce e, tabii ki o değil, e, yanındaki götürünce e, şurayı bir sileyim hemen. E, A eksi birdi, orasını da bir yazalım. Neler götürecekti arkadaşlar? Şunlar götürünce arkadaşlar kalanlara bir bakın şimdi. E, B eksi A burada gelecek.
R çarpı bu sefer A eksi B gelecek. Yani buradan R'nin eksi bir olduğunu ben buldum. Direkt e, A eksi B ile B eksi A birbirlerinin tersleridir. Bir tanesini de e, yerine yazarsak diğerlerini de hemen e, bulmuş olacağız. Mesela R'yi eksi bir bulursanız şuradan mesela yerine yazalım. A bir artı B eksi bir tane R'yi eksi bir buldunuz eşittir A'ymış. Buradan da A biri hemen tespit edelim. Hepsini öbür tarafa atacağım. Ee, A artı B eksi bir şeklinde olacak herhalde, değil mi? Eksi B artı B gelecek. Artı bir eksi bir diye gidecek. Arkadaşlar bunu da buldum. Siz benden şunu istediniz. Hemen hepsinin cevabını yazalım. A bir dediğimiz şey A artı B e, ve eksi bir. Bu tamam. Ve dokuz R dediğimiz şey dokuz çarpı R dediğimiz eksi bir. O zaman cevap A artı B eksi bir buradan gelecek. Eksi dokuz buradan gelecek. A artı B eksi on gibi e, sonuçlanacak. Zor bir soruydu söyleyeyim. Evet, devam edelim. Yaşları toplamı altmış sekiz olan dört tane arkadaş. altmış sekiz ve dört arkadaş. Yaşları bir aritmetik dizi oluşturuyor. Gruptaki en küçük kişi yirmi yaşında. O zaman arkadaşlar madem yirmi küçüktür, o zaman yirmi artı R diyeyim. Sonra yirmi artı iki R diyeyim. Sonra yirmi artı üç R diyeyim. Yukarı doğru çıkayım. E, bu altmış sekiz dediğine göre bu dört tanesinin toplamını da altmış sekize işaretleyeyim. yirmi, kırk, altmış, seksen. seksen artı arkadaşlar e, üç, e, en küçük yirmi yaşında mı? Yaşları toplamı altmış sekiz olan kişinin en büyüğü yirmi yaşındaymış. Yanlış yazdık çünkü orada bir sıkıntı var. O zaman hiç neyse bozalım. En büyüğü arkadaşlar yirmi ise o zaman buradan hemen yirmi eksi R, yirmi eksi iki R, yirmi eksi üç R diyeyim. Bu sefer şimdi oldu arkadaşlarım. E, düzenleme yapalım. E, en büyük yirmi idi. Sonra küçülerek gittim. seksen eksi üç, beş, altı R eşittir altmış sekizden R'nin iki olduğunu buldum. O zaman arkadaşlar yaşlarınızı hemen e, söyleyelim. yirmi var, on sekiz var, on altı var ve on dört var. Sizler ne istiyorsunuz? Olduğuna göre en küçük kişinin yaşını bulunuz. on dört. Topladığımız zaman arkadaşlar gerçekten yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış sekiz zaten yapıyor idi. Evet. Devam edelim.
Bir aritmetik dizide e, A n ile A n artı birin toplamı bir de n artı ikinin toplamı bir şey olarak verilmiş. Arkadaşlar aritmetik dizinin özelliklerine bakarsanız e, A n ile A n artı ikiden bahsedeyim. Bunların tam ortasında bulunan e, A n artı bir. Aritmetik dizide neyi demiştik? E, ikisinin aritmetik ortalamasını alırsanız e, o ortadaki sayıyı bulmuş oluyorsunuz. Peki buna göre hemen yapalım. Şu e, içler dışlar çarpımı yaparsanız A n ile A n artı ikinin toplamını çarptığınız zaman iki tane A n artı bir şeklinde bir sonuca varmış olursunuz. O zaman ben şurayı düzenliyorum. Ne dediniz arkadaşlar? Şu ikisinin toplamına bakın aşağıda yaptığım iki tane A n artı bir demişim. Bir tane de orada var kendiliğinden n artı bir eşittir üç tane dört n eksi bir geldi. Arkadaşlar üç tane A n artı bir eşittir üç tane dört n eksi bir geldi ki bu ifadede üçlerin götürdüğünü düşündüğünüzde A'da n artı bir dediğimiz şey dört n eksi bir şeklinde sonuçlandı. E siz ne istiyorsunuz? A dördü. O zaman n yerine üç yazarsanız bu olur. dört çarpı üç eksi birden on ikiden on bir olarak bulursunuz cevabımızı. Evet, üç eklediğimizde doğru. on yedinci soru. Ee, şimdi elli iki, kırk sekiz, kırk dört diye azalarak giden bir e, diziden bahsediyoruz. Ve S on e, soruluyor bize. Yani ilk on terim toplamı. O zaman ben gördüğüm soruda birinci terimime elli iki demişsiniz. İkinci teriminize kırk sekiz demişseniz sizin ortak farkınız dört değildir arkadaşlar. Ortak farkınız eksi dörttür. Çünkü bu azalarak gidiyorsunuz. S on diyorsunuz. E bunun içinde A bir var, A iki var. En sonunda da A on var. Söylemiştim. A bir, A bir. A ikiyi bulurken bir tane R ekliyorsunuz. A onu bulurken A birin üzerine ondan bir eksik olan dokuz tane R ekliyorsunuz. Toplamlarda on tane A biriniz var artı arkadaşlar tekrar burası R parantezinde birden dokuza kadar sayıların toplamı var burada. Bunların cevabı dokuz çarpı on bölü ikidir. Başında bir R var ve on tane de arkadaşlar A bir var. E şimdi siz e, A bir getirdiğiniz yere renkli kalemle hemen bulayım. A birin yerine yukarıdan bakıyorum elli iki yazarsanız Sonra R'nin yerine oradan bakıyorum eksi dört yazarsanız o zaman bu soruların cevaplarını zaten e, rahatlıkla bulmuş olursunuz. Evet, öbür soruya bakalım arkadaşlar. E, iki bin T L ile işe başlayan bir kişiden bahsediyoruz. E, ondan sonra işçinin her ay aylığına düzenli olarak elli T L zam yapılıyor. Çok basit. E, birinci teriminizi iki bin demişsiniz ve R'nizi de elli demişsiniz. Yani bu net. İşçinin onuncu ay maaşı kaç T L'dir diyor. A şıkkını çözüyorum arkadaşlarım. A ondan bahsediyorsunuz. A on eşittir A bir artı dokuz R. Bunu sayılardan da çözebilirsiniz ama aritmetik diziden nasıl çözüldüğünü e, sizlere göstermek için bu soruyu yazdım. dokuz çarpı elliden yani iki bin dört yüz elli T L alacakmış bu e, kişi e, onuncu aylığında. Nedenlerini görelim. İşe girdiniz, iki bin lira aldınız. İlk ay iki bin lira. İkinci ay iki bin elli, üçüncü iki bin yüz, sonra yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz diye bu şekilde devam edip gidiyor. Bakın bu ilk aydır. Dikkat edin. Ee, o yüzden hata yapmayalım. Ee, bu sorularda buraları yazamadım. Sileyim onu. Evet, devam edelim. B şıkkına geçelim fazla uzatmadan. Ee, arkadaşlarım B şıkkında Ee, sizler işçinin ilk on ay için aldığı parayı sormuşsunuz. Yani S ondan bahsediyorsunuz. S onun içerisinde A bir vardır, A iki vardır, nokta nokta bir de A on vardır. Söylemiştim. A bire A bir derseniz, A ikiye A bir artı R derseniz, A ona da A bir artı dokuz R derseniz ve bunları da toplarsanız dedim ki on tane A biriniz var. Bir de R parantezinde dokuz çarpı on bölü ikiniz var. Arkadaşlarım R dediğiniz şeye elli yazdığınızda, A bir dediğiniz şeye iki bin yazdığınızda bu sorunun cevabını bulmuş olacaksınız. Artık onlar da sizin. Devam edelim. beş ve otuz yedi sayılar arasına yedi sayı yerleştireceksiniz ve siz bir aritmetik dizi oluşturacaksınız. Bu beşmiş, bu otuz yediymiş. Siz bunların arasına beş sayı yerleştireceksiniz değil mi? Arasına, pardon, yedi sayı yerleştireceksiniz. Ee, beş ve otuz yedi sayılı, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayı yerleştirdim. Yanlış yapmayayım. beş ve otuz yedi sayılar arasına yedi sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlarım bu sizin ilk teriminizde A bir.
Sonra ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Arkadaşlarım bu dokuzuncu teriminiz oldu. Sizler yedi sayı yerleştirdiniz. iki de başlarda da var dokuz. O zaman sorumuz basitleşti. Birinci sayımız beş ve dokuzuncu terimimiz de otuz yediymiş. dokuzuncu terimi A bir artı sekiz R olarak yazıyoruz. Arkadaşlar bu kuraldan yukarıdaki A biri yerine yazdığınız takdirde o zaman R'nizi de dört olarak bulacaksınız. O zaman soru bitti. Bu dizinin üçüncü terimi diye soruluyor. Yani A üç kaçtır? E, A bir artı iki R'dir. A birin cevabını beş buldunuz. iki R'nin cevabını da iki çarpı dörtten sekiz buluyorum. O zaman on üç bulunmuş oldu. Gerçekten görelim. Arkadaşlar renkli bir kaleme geçelim. İlk beş, sonra dört attım dokuz, sonra on üç, sonra on yedi, dört daha yirmi bir, dört daha yirmi beş, dört daha yirmi dokuz, dört daha otuz üç, dört daha otuz yedi. Sayacağım üşenmeden. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu terim. Bizden kaçıncı istemişti? Üçüncü. Evet. Cevabımız bu şekilde. yirmi. Birinci terimi verilmiş. Ee, şimdi şu her demekti. Her n eleman n artı, yani her sayma sayısı için geçerlidir demişti. Arkadaşlar aritmetik dizinin kuralıydı zaten. İki terim arasındaki farkı size e, ortak fark olarak verirler. Yani Türkçe şunu demeye çalışıyorlar. A birin üç olduğunu ve ortak farkın iki olduğunu vermişler. Senden S beş kimdir? Ee, onu soruyorlar. S beşi isterseniz uzun uzun bulabilirsiniz. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş diye. Ama ben her zaman size önerdiğim şeyi yapıyorum tekrar. A birdir. A bir artı R'dir. Hiç de üşenmiyorum. A bir artı iki R'dir. Bu kolay yazılabildiği için size göstermek istiyorum bunu. Ama genellikle e, genellikle biz böyle e, kullanmayız. Nasıl kullanırız? Genellikle şunu yapmanız lazım arkadaşlar. E, fark ettim ki kalemim de çok ses yapıyor. Arkadaşlar bunları e, toplarsanız e, ilk beş terim toplamı bulmuş olursunuz. Şu. A bir, A bir, A bir, A bir. dört tane, bir, iki, beş tane A bir geldi buraya. beş tane A bir artı dört R. Ee, burası yanlış mı yazılmış? Şurayı bir düzeltelim. Şurası dört R olacak. dört, yedi, dokuz, on R olarak yazabilirim. E sizde A bir belli ya oradan üç.
Sonra R'de oradan iki olunca burası da on çarpı iki olacak yirmi. on beş, yirmi de buradan ilk beş terim toplamının otuz beş olduğunu bulmuş olursunuz. Evet, yirmi bir numaralı soruya hemen gelelim. Gene her denilerek yapılan bir soru. Arkadaşlar bu sorularda e, şunu hemen söyleyeyim size. A N, A N artı iki eşittir diye gidiyor ya. Burayı aslında siz tanıyorsunuz. A N ile A N artı ikinin tam yarısında A N artı bir var. Arkadaş şunu anlatmaya çalışıyorum. Şu ifade ta buradan buraya kadar size sadece ve sadece aritmetik dizi demek istiyor. Aritmetik dizidir demek istiyor. Denmek isteniyor. Tamam. Aritmetik dizi ise o zaman sorularımı çözelim. Ee, ikinci terim arkadaşlar A bir artı R eşittir beştir. Beşinci terim arkadaşlar A bir artı dört R eşittir on dörttür. Siz şimdi buradaki işlemlerinizi yaparsanız bir çıkarma işlemini yaptığınız zaman üç R dokuz kalır ki R'yi üç bulursunuz. R'ye de üç yazdığınız zaman yukarıdaki işlemlerin herhangi birisinden A'yı iki bulursunuz. Bu bittikten sonra soru çok basitleşti. A yirmi bir diyorsunuz. Yani A birin üzerine yirmi birden bir eksik kadar R ekleyeceksiniz. A birin iki olduğu yerde, R'nin de üç olduğu yerde cevabı zaten rahatlıkla bulmuş olursunuz. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Arkadaşlar bir e, gene aritmetik dizi demek isteyen bir sorudan bahsediyoruz. Bakın şuraya bir bakın. E, iki terim arasındaki fark A N artı bir ile A N arasındaki farkın K olduğunu, K'nın da bir reel sayı olduğunu söylüyor. Yani aritmetik dizidir ee, diyor. Aritmetik dizidir diyor. Tamam, o zaman sorularımıza bakalım. Arkadaşlar A bir eşittir beş artı iki sin kare alfa. Öbürü de A iki eşittir şey A yirmi eşittir eksi beş artı iki kos kare alfa. Benim bunları toplayasım geldi. Neden toplayasım geldi? Çünkü e, şimdi beşler götürecek. Bir kere onlar gitti. Eksi beş artı beş. Bir de iki parantezinde sin kare kos kare bir geleceği için cevabımız iki. Şimdi sevgili arkadaşlar A bire A bir diyelim.
A yirmiye de A bir artı on dokuz R diyelim. Bunun cevabı iki. Yani cevabımız iki A bir artı on dokuz R'nin iki olduğunu vermiş. İnşallah bir yerde bununla karşılaşacağız. Evet, sorularımıza başlayalım. Bu toplam sembolü birden yirmiye kadarkileri topla diyor bana. Yani A bir'dir, A iki'dir, en sonda A yirmi'dir. Bunları topla diyor bana. A bir'e A bir dedim. A bir artı R de bunu dedim. En sonuncusuna A bir artı on dokuz R demiştim. Arkadaşlar bunu topladığımız zaman yirmi tane A bir gelecek buradan. Artı R parantezinde demiştim ki size şunlar arada nokta nokta bir R, iki R, üç R, dört R, birden on dokuza kadar sayılar toplamı. Yani on dokuz çarpı yirmi bölü ikiden e, bu işlem yapılacak demektir. Şimdi sizler yirmi parantezine aldığınız takdirde, şurayı da bir kalanları da paydasını eşitlediğiniz takdirde iki A bir artı on dokuz R bölü iki göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar, iki A bir artı on dokuz R'nin orada iki olduğunu görebiliyorsunuz. O zaman cevabınız yirmi çarpı iki A bir, burası da ikidir. Bir de bölü ikisi vardır. Yani bu sorunun cevabı yirmi çıkacaktır. Evet, devam edelim. yirmi üçüncü soruya geldik. Bir e, aritmetik dizide ilk terimi vermiş size. Ondan sonra ortak farkı kaçtır? Bir de bunu vermiş. Bu ilk on beş terim toplamından bahsediyor. Bir A bir var. Sonra ikinci terim A bir artı R'dir. Devam edelim. on beşinci terim A bir artı on dört R'dir. Bunları topladığım zaman kardeşim on beş tane A bir vermiş bana. on beş A bir artı R parantezinde on dört çarpı on beş bölü iki yazalım. Bunun cevabını otuz vermişler. Şimdi gerekli sadeleştirmeler yaptığınız zaman A bir, bir on beşe böldüm, hepsi gitti. Burada bir iki kaldı, onu unutmayalım. A bir artı yedi R geldi buradan. A bir artı yedi R de sekizinci terim demektir. İnşallah bir yerde kullanacağız. O zaman e, cevabımızı yazalım. İlk terimimizi A bir vermiş. E, A sekizi de buradan ikisini birleştirerek bir yazmaya kalkayım. sekizinci terim eşittir A bir artı yedi R demiştiniz. sekizinci terime iki dedi. İlk terime de bir bölü iki dedi. Tabii ki bundan sonra R'yi rahatlıkla bulabilirim.
Evet, yirmi dördüncü soru. İlk n terim toplamı terim sayısının karesinin üç katına eşittir diyor. Arkadaşlar şöyle, ilk n terim toplamı S n'dir. S n eşittir terim e, sayısının karesinin e, üç katına. Karesinin üç katına. Değil mi? Karesinin üç katına eşit olan bir aritmetik dizide üçüncü terimi bulun diyor. Üçüncü terim S üç yazarım. üç çarpı üçün karesinden yirmi yedi gelir. Sonra S iki yazarım. üç çarpı ikinin karesinden on iki gelir. Bakın uzatıyorum sizin için. Bu A bir, bu A iki, bu A üç demektir. Şu da A bir ile A iki demektir. Sizler bunları birbirinden çıkartırsanız A üçü bulursunuz. Yani Türkçesi S üçten S ikiyi çıkartırsanız A üç bulursunuz ki ben söyledim size konuyu bir kez daha anlatmaya çalışıyorum bu yaptığım çözümlerle. O zaman üçüncü terimi de bulmuş olduk. Evet. Ee, bir e, aritmetik dizinin ardışık terimleridir diyor şunlar arkadaşlar. Madem aritmetik dizinin ardışık terimleridir, ortadaki terim eşittir baştaki ile sondaki terimin tam ortası olmalı. Gerekli işlemler yapalım. iki a artı iki c eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptım. A artı iki b artı c oldu. Şimdi A'yı o tarafa, C'yi o tarafa atarsam bir tane A kalacak, bir tane C kalacak, iki B olacak. Aslında bu soruyu A artı C bölü iki eşittir B şeklinde yazarım ve şöyle düşünürüm. Demek ki A ile C'nin arasına tam bir B'yi koymuşlar aritmetik dizi. Veya bu şekilde değil, şu şekilde de olabilir. C ile A'nın arasına koymuşlar B'yi, bir aritmetik dizi. Yani Türkçesi A ve C sonlarda olmalı. Baktığım zaman A ile C'nin başta ve sonda olduğu yerlere kontrol ediyorum. A artı C iki B şeklinde. Şimdi bu sadece şurada var arkadaşlar. A ve C sonlarda olacak. Ondan sonra aritmetik ortalaması da bu olacak. Şu diğer ifadede e, bir alalım yerine. Aşağıdakilerin hangisi yine aritmetik dizidir? Eğer bu aritmetik dizi olsaydı A ile C'nin tam ortasında olması lazımdı iki B. O zaman A artı C'nin dört B olması gerekiyor ki biz öyle bir ifade e, bulamadık. A artı C iki B olmalıdır e, diye bulmuş idik.